Selma Çevikoğlu imzalı TOPRAK DEYİP GEÇME başlıklı yazıyı paylaşacağız Sesli Dergi'de. Kainatta mevcut olan ve insan için yaratılan her bir varlıkta muhteşem temaşalar mevcuttur. Tabii bakmasını bilene, idrakli olana. Mesela toprak bize faniliği anlatır. Üzerine bastığımız toprağın binlerce yıldır aynı toprak olduğunu hatırlarsak, bizden evvel gelip geçen milyarlarca insanın adeta üst üste çakılmış gölgelerinin üzerinde yürüdüğümüzü idrak ederiz. Aynı zamanda gelecek nesillerin maddi ten elbiseleri de aynı topraktan husule gelecektir. Yani bedenimizin umumi manzarası topraktan toprağa muazzam akıştır. Demek ki her gün baktığımız toprak alelade bir şey değildir. Ondaki fanilik bize ibret olmalı. Cenab-ı Hak'tan başka baki yok, her şey fanidir. Şurası bir gerçek ki insan topraktan gelmiş ve toprağa gidecektir. Yani toprak canlılar için ilk ve sondur. Hem başlangıç hem bitiştir. İnsan doğumundan ölümüne kadar geçen zaman diliminde geride bıraktıklarıyla iyi de anılabilir, kötü de. Bir de bunun ötesi var. Kitap ve hesapla muhatap olunca pişman olmayacak şekilde o vefalı toprak üzerinde yaşamalıdır. Dünyada nasıl toprağı hoş kullanmayıp kirlettiysen, aynen bunun gibi kişi kendi ebedi saadeti açısından bedenini ve ruhunu kirletmemeye özen göstermelidir. Topraktan çıkan canlılar bizi hayret ve hayranlığa düşürür. Hakikaten bak şu çiçeğe kara topraktan nasıl çıkıyor, kaç kolorist, kaç dekoratör çalışıyor onun için. Cenab-ı Hak kime veriyor bunu? İnsanın olmadığı diğer gezegenlerde, yıldızlarda niye yok böyle tecelliler? Mesela her elma ağacı adeta elma fabrikası gibidir. Ekili topraklar tahıl ambarıdır. Yağmur toprak için rahmet tecellisidir. Bütün canlılara hayat veren toprağın yanı sıra su, hava ve diğer elementlerdeki mevcut denge insanı hayret ve hayranlığa sevk eder. Güneş, ay, yıldızlar ve diğer gezegenler, rüzgarlar, denizler, okyanuslar ve bunların hareket kabiliyetleri hepsi yüce ve aziz Rabbe olan hayret ve hayranlık tecellileridir. Toprak rahmetle canlanır ama binbir zahmet çekerek nice mükemmel lezzetler verir. Pek çok yönleriyle toprak, insanları, bitkileri ve hayvanları besler. Toprak, insan ve daha birçok canlının hayati ihtiyaçlarının karşılanmasından dolayı en mühim gıda kaynağıdır.
Toprak sadece ziraat faaliyetlerinin yapıldığı bir alan değildir. Toprak aynı zamanda bitkilerin ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin üretildiği, suyun filtre edilerek depolandığı, büyük küçük pek çok canlıyı içinde barındıran dev bir fabrikadır. Bitki ve hayvan kaynaklı ürünlerin elde edilmesinde temel zemin topraktır. Günümüzde gıda üretiminin %95'i topraktan sağlanmaktadır. Toprağı işleyen çiftçiler için, ziraatçılar ve dahi bütün insanlar için toprak rızık kapısıdır. Toprağa ne ekersen o çıkar. Domates ekersen domates çıkar, arpa ekersen arpa çıkar. İnsan da aynen böyledir. Ona iyi alışkanlıklar eken güzel ahlak biçer. Tersi de malumdur. Bu sebeple insan toprak irtibatı ehemmiyetlidir. Bilindiği üzere ilk insan olan Hz. Adem aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Şerefli kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da bu husus şöylece belirtilir. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, o da hemen oluverdi. İnsan topraktan yaratıldığı için toprağın farklı hususiyetlerini bünyesinde taşımaktadır. Toprak, kirli, kumlu, sert, yumuşak olduğu gibi insanlar da tabiatları itibarıyla farklılık arz ederler. Toprak çiğnenir, her şey onun üzerinde rahatlıkla işlenebilir. Toprak buna karşı hiçbir aksülamelde bulunmaz. İşte insandaki sabır, tevazu, alçak gönüllülük gibi vasıflar buradan gelmektedir. Buna mukabil toprağın hareketsizliğinden atalet ve tembellik gibi vasıflar da insanda tezahür eder. Mevlana Hazretleri tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol diyerek toprağı mütevazı kişiye benzetir. İnsan topraktan yaratıldığı için toprağın özelliklerini taşır. Toprak zaman zaman kurur, sıcaktan kavrulur, suya hasret çeker. Bir mevsim kışın cefasına katlanır. Bereketli bahar yağmurlarıyla yeniden dirilir. Bin bir güzellik, renk, koku ve ahengiyle ilahi kudret nakışları sergiler. İnsanın da toprağa benzer ortak bir kaderi vardır. Dünyevi ihtirasların girdabında çöllerdeki kum fırtınası gibi çalkalanır durur. Nefsin sultasında kendini perişan eder. Ancak nefis engelini aşması neticesinde kamilleşir. Toprağın bahar yağmurlarıyla hayat bulması gibi feyiz ve rahmet tecellilerine nail olarak diğergamlaşır. Böylece kendine gelen nimetleri bir bahar bereketinin güzellik ve bolluğu içerisinde Allah Celle Celaluhu rızası için münbit topraklar misali etrafına infak eder.
İnsanın fani vücudu topraktan yaratıldığı için toprakla gıdalanır ve neticede toprakla yok olur. Yani aslına döner. Topraktaki bütün elementler insan vücudunda az veya çok mevcuttur. Yine toprak kırmızı, siyah, beyaz ve benzeri muhtelif renklere sahip olduğu gibi ondan yaratılan insanlar da muhtelif renkler taşımaktadır. Aynı zamanda toprağın katı ve yumuşak tarafları olduğu gibi insanlar da kabiliyet ve istidat bakımından farklı farklıdır. Nitekim ayeti kerime bu hususu teyit eder. Görmedin mi dağlardan geçen beyaz, kırmızı, değişik renklerde ve simsiyah yollar yaptık. Toprak içinde barındırdıklarından dolayı vefalı bir dosttur. Şöyle bir düşünsek, bütün ölenler toprağa gömülmektedir. Bu ölenlerin içerisinde iyilere bir sözümüz yok ama nice kötülük yapanlar, hayatını zalimlikle geçirenler, günah bataklığında ömür sürdürenlerin de son gideceği yer toprağın kucağıdır. O herkesi itirazsız yanına alır, bağrına basar. Çok günahkarsın, ben seni içime istemiyorum, kabul etmiyorum demez. Sanki yüce ve aziz Rabbimizin El-Vasi esması onda tecelli eder. Bu sebeple insan buradan ibretler çıkarmalı, hayatı yaşarken toprak gibi olmalıdır. Demek ki içinde nice iyileri ve kötüleri barındırırken hiç sesi çıkmayan toprak vefalı sadık bir dosttur. Ne der Aşık Veysel? Dost dost diye nicelerine sarıldım. Benim sadık yarim kara toprakmış. Çekirdek verdim, dört baştan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. İnsanın toprağa verdiği değer neyse kendine verdiği kıymet de o kadardır. Toprak hayattır. O bakımsız ve çorak bırakılmamalıdır. Üzerindeki ölü bitkileri yakmak toprağı verimsizleştirir. Aynı zamanda bu davranış toprağa yapılan bir zulümdür. Çünkü arazi yani toprak yakıldığında içindeki pek çok görünür, görünmez canlılar yanarak ölür. İnsanlar toprağa güzel davranma hususunda titizlik göstermelidir. Aynı zamanda toprak yağmur sularını emer, bu yönüyle toprak tabii su kaynağıdır. Toprak yer altındaki suları süzerek canlıların kullanabileceği hale getirir. Bunun neticesinde toprak suya tabii bir arıtma sağlar. Kuyu suları bu yönüyle tercih edilir. İnsanların pek çok hastalığına deva olan şifalı suları hep toprak arıtır.
Yine toprakta insanların pek çok işinde kolaylık sağlayan çeşitli madenler bulunur. Hasılı herkes toprağa çok şey borçludur. Yapılan ilmi araştırmalar sonucu toprağa çıplak ayakla basmanın vücutta biriken negatif enerjiyi aldığı ve stresi azalttığı, kronik hastalıklarda olumlu tesir yaptığı, yaşlanmayı geciktirdiği tespit edilmiştir. Toprağa temas, vücuttaki elektrolit ve mineral dengesinde iyileştirme yaşatır. Magnezyum, potasyum, inorganik fosfor, iyonize kalsiyum ve demir seviyeleri pozitif etkilenir. Kandaki fosfor ve kalsiyum miktarı dengelenir. Yanı sıra vücuttaki enfeksiyona iyi gelir. Demek ki insan için toprakta haşır neşir olmak beden sağlığına olumlu katkılar yapar. Toprak geçmiş yıllarda sağlıklı bir barınma yeriydi. Önceki toplumlar hayatlarını sürdürecekleri mekan olarak topraktan yapılmış evleri tercih etmişlerdir. Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde bu yapıların halen örnekleri vardır. Fakat daha sonraki sanayileşme sürecinde demir, beton ve çimentoyla tanışan insanlar gayet sağlıksız olan binalarda barınmayı yeğlediler. Toprak içinde nice tarihi birikimi barındırır. Yapılan kazılar sonucu geçmiş tarihi medeniyetlerin toprağın altında gömülü olduğu anlaşılmıştır. Bu yönüyle pek çok değerli tarihi zenginliklerin üzeri toprakta örtülü olup keşfedilmeyi beklemektedir. Toprak aynı zamanda bir bahttır. Topraksızlıksa bahtsızlıktır. Maziden atiye insanın her şeyi toprak üzerinde şekillenmiştir. Toprak insan hayatında belirleyici özelliktedir. Toprağın verimliliğindeki cömertliği medeniyetler ortaya çıkarır. Tarih bunun şahididir. Toprak vatandır. Uğrunda can verilir. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkırıyor toprağa sıksan şu heda mısralarıyla vatanın kutsiyetini anlatır. Vatan, milletlerin hayat kaynağı, varlığı ve güvenliğidir. Bu hususiyetleriyle toprak, ait olduğu milletin mayasıdır, ebediyetini bağladığı yurdudur. Gök kubbe altında insanın barındığı en kıymetli toprak, vatan toprağıdır. Vesselam.